İnsanlık tarihini bozan 5 keşif. La Venta pusulası. Meksika'da Olmeklere ait magnetit taşından yapılmış yön belirleyici bulundu. Tarihçiler pusulanın Çin'de binlerce yıl sonra ortaya çıktığını söylemişti. Ama bu buluntu yön bilgisinin, gökyüzü takip sisteminin ve coğrafi hesapların çok daha eski olduğunu kanıtlıyor. Yani medeniyet bilgi birikerek yükselmedi. Bazı toplumlar bilgiyi hazır aldı. Bu bilgi bir yerden aktarılmıştı ve o kaynak bugün kayıp. Rongorongo yazısı, Paskalya Adası, dünyadan izole bir kara parçası. Nüfus az, ticaret yok, kültürel temas yok. Ama gelişmiş, kendine özgü bir yazı sistemi var. Yazı kendiliğinden ortaya çıkmaz, kültür ve şehirleşme ister. Burada ikisi de yok. Demek ki bir zamanlar ada daha büyük bir uygarlığın kırıntısını taşıyordu. Yani dünya tarihindeki bağlantılar bize öğretilenden çok daha karmaşık ve genişti. Phaistos diski. Girit'te bulunan bu disk, kalıpla basılmış spiral yazı sistemi içeriyor. Bu, matbaa mantığının M.Ö. 1700'de var olduğunu gösteriyor. Ne dili çözülebildi, ne de üretim tekniği açıklanabildi. Benzeri hiçbir yerde yok. Bu, antik dünyanın teknolojik hafızasının bir parçasıydı. Demek ki bir dönem ileriydik, sonra bilgiyi kaybettik. Tartaria tabletleri. Romanya'da bulunan bu tabletler milattan önce 5500 E tarihleniyor. Yani Sümer yazısından daha eski. Eğer kabul edilirse uygarlık Mezopotamya'da başladı tezi çöker. Bu yüzden akademik dünya sessiz. Bu tabletler insanlık tarihinin başlangıç noktasının bilinçli olarak yeniden yazıldığını gösteriyor. Gerçek kronoloji hala gölgede. Ain Dara Tapınağı ayak izleri. Suriye'deki tapınağın girişinde bazalt zemine oyulmuş dev ayak izleri var. Her biri 1,5 metre uzunluğunda. Bu ölçek en az 5 metre boyunda bir varlığı işaret ediyor. Mitoloji buna devler der, kutsal metinler nefilim der, akademi sembolik deyip kaçar. Ama geometrik oranlar insan anatomisiyle uyumlu. Bu, antik dünyanın insandan büyük varlıkları gerçekten hatırladığının kanıtı.